Selamünaleyküm, merhaba. Yazılım Medresesi kanalımıza hoş geldiniz. Sizlere bu kanalda C, C++, Java, C Sharp, .NET, .NET Core, Asp, PHP, JavaScript, HTML, CSS, yapay zeka, robotik kodlama ve buna benzer birçok teknoloji hakkında eğitimler ve bilgiler veriyor olacağım. Kendimi tanıtmak istiyorum. Lise ve üniversite eğitimimi bilgisayar programcılığı üzerine tamamladım. Yaklaşık 20 yıldan beri bu sektör içerisinde bulunmaktayım. 15 yıldır aktif olarak çalışmaktayım. Yazılım Medresesi kanalını açmaktaki amacım yıllardır edindiğim bilgi birikimi sizlerle beraber paylaşmak, sizlerle eğitici faaliyetler içerisinde bulunmak, sizlere yazılımcı olma hedeflerinizde sizlere katkı sağlamak. Bu hedeflere beraber yürüme yolunda kanalımızı takipte kalın, bildirimlerinizi açık tutun. Eğitim videolarımızda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.